Yine elimde resmi. Çok koydu elveda deyip gitmesi. Bu kalbim onu harbiden çok sevdi.
Allah Allah.
Herkesin yanında var sevgilisi. Biz hep ters oyuz olmadı ki. Olmasın istemem sahte sevgili. Seni sevdim anlayamadın ki. Verilen birçok sözüm vardı senin.
Hayır abi. Rakı var mı ya? Abi abi buna.
Nelerimi feda ettim. Kahpelik alın yazın olmuş. Gözlerin vardı beni benden alan. Sözlerin vardı ya hiç tutulmayan. Onsuzken dayan yüreğim dayan. Senin sevgin harbiden büyük yalan. Seninle evlilik hayali kurdum. İzmit'te mutlu bir yaşamı umdum. Her neyse ben resminle avunurum. Şimdi ben çekip gidiyorum. Lay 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 lay.
Sağ abi.
Duydum ki ilk besteyi takmamışsın. Sen benim aşkımı heves sanmışsın. Yüzün yok ilk besteyi dinlemeye. Senin sevgin harbiden de bak sahte. Seni ben Müslüm Baba bir titriyor. Elim ayağıma hep dolanıyor.
Son abi.
Geceler nedense sabah olmuyor. Senin yokluğun neden çekilmiyor? Çarşıda görmüştüm seni biriyle. Bir de baktım elleri ellerinde.
Allah Allah.
Demiştim dayan yüreğim diye. Sen de değmezmişsin benim sevgilim. Başka bir sıkıntı çıkar. Ellerim ellerini inan arar. Onsuzken hangi madde kafa yapar? Benim yokluğum sana fena. Evet tamam geldik.
Beste bitti, yol bitti.
Ne var?